Arkadaşlar herkese selamlar, sevgiler. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte E M C Stone Golem slotundayız. Arkadaşlar e, bu slot e, bildiğiniz gibi benim A F K Farm olarak çekmek istediğim bir slottu. Char'ı hazırladım. E, A F K Farm'a bırakacağım karakteri e, kastım. İki karakter bırakacağım buraya ya da şu dip tarafa. E, biri Warrior, diğeri de Battle Priest. İkisi beraber e, dönecekler slotu. Yani ben öyle deneyeceğim. Duruma göre de bir şeyler yapacağız illaki. Şimdi ben bir saat boyunca bu slotu döneceğim. E, bir saatte bize ne bıraktığına bakacağız arkadaşlar. E, buna istinaden de on saat yirmi saat ben burayı çekmek istiyorum. E, E M C bildiğiniz gibi Stone Golem slotu çok tercih edilen bir slot değil. dört tane mob var. Her e, bölgelerde de dörder tane ayrı ayrılmış. Mesela G G'ler var dört tane. Yine S G'ler var dört tane. Bir G G daha var. Arka taraf karma kısım. Ben burada e, burayı döneceğim. E, Estant'taki Stone Golem'i de çok çekmek istiyorum ama şu an e, level kastığı için orada Mage ve Okçu timler e, bunu yapamıyoruz. E, öyle arkadaşlar, ben şimdi başlayacağım. E, bir saat boyunca burayı çekeceğiz. Ardından droplara bakacağız. E, güzel çöp atıyor. Shell atıyor. M S Buss dropları var. E, beni kaygılandıran bir durum var. seksen iki level'ım. Bu, bu dropları atacak mı? Zaten o yüzden önden bir ufak bir fragman çekiyoruz. Aslında bir iki tane Burning Stone kıtlarım, ne diyorsunuz? Bir tane bir tane böyle alırım. Slot çıktığında dönmeye devam ederim. Çok saldırganlar, çok hareket ediyorlar. O yüzden sıkıntı olacak. Bu şekilde ah, basamadık defa. Devam edeceğim. Boom. Kıt kıt kıt. Battle Sword. Lan ne para edersin ha. Gelme. Gelme üstü. E, YouTube'dan güzel haber geldi arkadaşlar. Artık kanalımız e, para kazanabilir durumda. Katıl e, butonu geldi mi bilmiyorum. Şu anda o özelliğim açıldı mı e, göremiyorum. Ama artık inşallah çektiğimiz videoların karşılığını alacağız. Siz çok vuruyorsunuz ya. İşte bu yüzden çift karakterle dönmeyi planlıyorum. Güzel bir çöp. Ortaya da attı hem de ha. Temiz para ediyordur o. E, şimdi şöyle bir durum var. A F K Farm, ben bunu abime söylediğim zaman güldü bana. E kardeşim dedi, bizi gece nasıl bırakacağız çarları madem çöp kasacağız slottan. Ya bu birazcık da hani başına durdukça para kazanabileceğimiz bir slot. Bildiğiniz Uruk Tron da öyleydi. Hani diyorduk başına ne kadar durursanız o kadar çok para kazanırsınız. Biz e, şu G B'nin seksen lira olduğu dönemde bence başına durarak daha çok para kazanabiliriz. Ben böyle düşünüyorum. Wolf bitiyor. Bir Wolf'luk daha konuşmam yok mu chat? Öl bakayım.
Yani öyle burayı en kötü dip tarafa kahraman slotun içine iki kişi bırakacağım ya. Warrior ve Battle Priest. Warrior'a yetmişe yetmiş yaptım. Kılıcını açtım. yetmiş e, atak skill'i açık. Zaten bizim Battle Priest'i biliyorsunuz. Bam güm yaptıracağım bir şeyler. Hayırlısı diyelim. Ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. İlk yarım saat ve birinci saatin sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. İlk yarım saatin sonuna geldik. İlk yarım saatte altı yüz K bir nakit kastık. Ve çöplerimiz var. Hemen satalım bunları, bakalım ne kadar edecekler. Orada bir tane çitin atmış. Bir em burası etti. Başka var mı? Çok nakit kasamamışız. iki, dört, beş tane arkadaşlar. Biz shell kastık ilk yarım saat içinde. İlk yarım saatte iki buçuk emlik bir nakit kastık. beş tane shell'imiz var. Arkadaşlar e, bu slotta dediğim gibi Monster ve e, Buss için duruyoruz. Bakalım e, bir saat içinde atacak mı merak ediyorum. Tam e, Uruk farmı gibi. Yani Monster tabii ki de Uruklardan e, Uruklar kadar atmıyor belli orası ama yani Uruk Tron'da kilitlendi mi tam kilitleniyor, bunu biliyorum ama açıldığı zaman tam açılıyor. Bu slotta onun gibiyse eğer on numara beş yıldız bir slot olduğunu düşünüyorum ben. Biraz vuralım bakalım iki üç tane ne olacak. Ha, bu arada ben tam şu noktada bir şey denedim. Bak nasıl yürüyorlar üstüme. Geneyi denedim. Ha, şey yaptığı için beraber atamadı. Ve çok zorlanıyor Char burada tek başına. Buraya kesinlikle iki char koymam gerekiyor. Onu anladım. Priest okçu yapamam. Çünkü okçu e, mobları çok yürütür. O yüzden muhtemelen buraya iki tane yürüyen meleçar koyacağım. Bir de taşın içine girdi. Tamam. Bu olmaz zaten burada. Bayılmak üzereyim. Yani biraz daha şöyle açığa koymam gerekiyor. Burada da respawn oluyorlar diye taşın altına koyayım dedim ama mantıklı değilmiş. Dedim ki burada iki tane meleçar güzel iş yapacaktır. Diyelim. Şey, güzel shell atıyor. Umudum var slottan. Umarım seksen iki level'a drop atıyordur. Yani Warrior yetmiş dokuz level. O vurduğu zaman belki de drop sağlar. Ben burayı kesin çekeceğim çünkü A F K farm olarak kafaya koydum. Bakalım arkadaşlar neler atacak bize, göreceğiz. Birinci saatin sonunda görüşmek üzere. İyi seyirler dilerim.
Arkadaşlar ilk monster'ımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. otuz beşinci dakikadayız. Devam ediyorum. Arkadaşlar ikinci monster'ımızı aldık. Kaçıncı dakikadayız? kırk sekizinci dakikadayız. Şöyle göstermek isterim ama ve lakin minor bastım üstüne çok fazla. Monster Stone. Devam ki. Arkadaşlar birinci saatin sonuna geldik. Farmımız bitti. Hemen çöplerimizi satalım. İki tane M S aldık son yarım saat içinde ama kötü bir şekilde shell alamadık hiç. İlk yarım saatte attıkları bunlar. Bunları da satalım. Evet, beş M nakit para kastık. altı tane de shell'imiz var. iki tane de M S'miz var arkadaşlar. Onun yanında yüz yetmiş beş tane mana potu kastık. yüz elli tane de kırmızı pot harcadık. Hemen Maradona gidip kırdırayım shell'leri. Deko atarsa kârdır. Atmazsa sağlık olsun. Monster'lara girip aslında şeyleri de yapmam gerekiyor. Drop atacak mı atmayacak mı ama bu çok uzun sürecek. Şu anda da pek vaktim yok. Hızlıca bunları kırdırıp bunlardan drop atacağını ümit ederek hesap edeceğiz. Zaten istediğimiz bunlardı. Tabii ki de bu satmadı ama Monster atan slot boost da atıyordur muhtemelen. Yani A F K olarak bıraktığımız zaman hem busundan hem Monster'dan hem çöpünden hem shell'inden her şeyinden faydalanacağız bu slotun. O şekilde bakalım bunlar neler atacak. Ya Allah. Deko. Deko. At lan. Atmadı. Attı mı? Yok. Aha. Bir adet kağıt attı. Int. Hepsi satılacak bunların. Şunu satmayacağım. Şunu satmayacağım. Gerisi çer çöp. Arkadaşlar videom bu kadar. beş M nakit kastık. iki tane monster kastık. Shell'leri kırdırdık. Çer çöp. Bunları satacağım. Tam beş M olacak burası. yüz yetmiş, yüz yetmiş beş tane mana pot kastık. Bu şekilde farmımızı yapmış olduk. Okçuyla zor oldu benim için. Çünkü, e, üstüme üstüme koşup durdu moblar. Ok yemiyorlar öyle olduğu zaman. Yani bir Battle Press'te daha rahat. Hem T S'de basıyorsunuz zaten. Tık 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 kesiyorsunuz mobları. O şekilde rahat edebilirsiniz. A F K olarak deneyeceğiz bu farmı. İnşallah güzel sonuçlar alırız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar kameram inventörün üstüne gelmiş. Ben onu hiç dikkat etmemiştim. Sizlerden özür diliyor ve dropları tekrar gösteriyorum. beş M nakit, iki adet monster, beş M nakit ve çer çöp. Sizlerden özür diliyorum. Böyle oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Whispers in my mind. I slowly drifting by.
All the poems I wrote for you, they made me blind, they made me lie. Heard you in the rain, will you always be there? Last thing you said.